Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Eli kanlı bir Çinli daha başa geldi. 2014 yılında Doğu Türkistan'ın Kuça şehrinde Uygurlara karşı gerçekleştirilen baskıda görev yapan Kuça İlçe Parti Komitesi eski sekreteri Yang Fa-sen'in Urumçi Şehir Parti Komitesi sekreterliğine terfi ettiği öğrenildi. Bilgilere göre Çin Kızıl Ordusu'nun nükleer test biriminde görev yapan eski asker Yang Fa-sen'in ordudan nakledildikten sonra Aksu İl Valiliğinde yetkili ve Kuça İlçe Parti Komitesi Sekreterliği olarak görev yaptı. 2017'de ise Çin'in Doğu Türkistan'da başlattığı geniş çaplı tutuklama sırasında Hoten İl Parti Komitesi Sekreteri olarak görev yaptı ve Mart 2021'de Doğu Türkistan'daki Xinjiang Halk Hükümeti'nin başkan yardımcılığı görevine tayin edildiği biliniyor. Çin Sabah Postası gazetesinin haberine göre Yang Fa-sen 2014 yılında Kuça İlçe Parti Sekreteri olarak görev yaptığı sırada Kuça'da sözde terör örgütünün 30 üyesini tutuklayıp hizmet gösterdiği için Pekin'in dikkatini çektiği ve daha sonra terörle mücadele uzmanı adı verdikleri sözde Doğu Türkistan'daki teröristleri yok etmek görevlileri listesinde yer alanlardan biri olduğu belirtildi. Yang Fa-sen'in Urumçi Şehir Parti Komitesi Sekreteri olarak atanmasının Çin'in Doğu Türkistan'daki sözde Parti Daimi Komitesi'ni yeniden düzenlemeye yönelik son hamlelerinden bir parçası olduğu aktarılıyor. Çinli yetkililer Çin Quanguo liderliğindeki sözde Xinjiang Hükümeti Parti Komitesi'nin 15 üyeli daimi komitesini yeniden düzenlemeyi planlamıştı. Çin'e kömür ve elektrik transferi hızlandı. Çin kaynaklı sosyal medyada çıkan bilgilerde Çin'in iç kesimlerinin büyük bir elektrik kriziyle karşı karşıya kaldıkları, Çinli yetkililerin elektrik sorununu çözmek için Doğu Türkistan'dan Çin eyaletlerine büyük miktarlarda enerji ve daha çok kömür transferi işlemlerini arttırdığı belirtiliyor. Geçtiğimiz günlerde Çin'in sosyal medya platformlarında yayınlanan videolarda ise Çin'deki elektrik santrallerinin gün geçtikçe daha da kötüye gitmeye başladıkları, Çinli yetkililerin bu durumdan kurtulmak için her gün Doğu Türkistan'dan tonlarca kömürü Çin'in iç kesimlerine transfer etmeye başladıkları, kömür kıtlığı yüzünden fiyatların fazlasıyla yükseldiği bildirildi.
Bazı görüntülerde Doğu Türkistan'ın kırsal bölgelerindeki insanların kömürün fiyatlarının yükseldiğinden kömür satın alamayıp zor günler geçirmeye başladıkları, hatta Doğu Türkistan'da ikamet eden Çinlilerin de bu durumdan etkilendiğini şikayet ederek bu yüzden sosyal medya platformlarında Çinli yetkililere seslenip Doğu Türkistan'da yaşayanların zor günlerde kaldığını belirttiği kaydediliyor. Çin, Doğu Türkistan'dan kömür transfer etmesinin yanı sıra elektrik transfer ettirmeyi de arttırdı. Rusya'da elektrik ihracatı yetkisine sahip tek şirket olan Interrao'nun yönetim kurulu üyesi Alexander Panin gazetecilere yaptığı açıklamada Çin'in şirkete elektrik arzını arttırma başvurusunda bulunduğunu bildirdi. Çin'e ayda yaklaşık 285 milyon kilowatt saat elektrik tedarik ettiklerini belirten Panin, ayda 555 milyon kilowatt saat talep ettiler. Kasım ve Aralık için neredeyse iki kat daha fazla talep edildi ve bunun tümünü karşılayacağız. Bu yıl Çin'e rekor düzeyde elektrik sağlamayı umuyoruz dedi. Bilgilere göre Rusya'nın geçen yıl Çin'e elektrik ihracatı 2019'la kıyasla %1,3 azalarak 3 milyar kilowatt saat seviyesine gerilemişti. Uzmanlara göre Çin, Doğu Türkistan'dan Çin'e transfer ettiği milyonlarca ton kömürü hem Doğu Türkistan'da hem Çin'in iç kesimlerindeki elektrik santrallarında yakıt olarak kullanması ve aynı şekilde hala ısınma konusunda kömür kullanıldığı bölgelerin var olması sonucu Çin'de büyük bir kömür ve enerji kıtlığı yaşanıyor. Bu yüzden Çin çevre ülkelerden enerji eksikliğini doldurmaya çalışıyor yorumunu yaptı. Yüzlerce Çinli baskıyı arttıracağına yemin etti. Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Hükümeti Parti Komitesi'nin yeni atanan daimi komite üyelerinin 26 Ekim'de Xi Jinping'in yeni döneminde Xinjiang'ı yönetim stratejisini katı bir şekilde uygulamaya yemin ettikleri bildirildi. Chen Quanguo başkanlığında düzenlenen yemin töreni 26 Ekim'de Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang askeri bölgesinin bir bölümünün tarihi müzesi ve 8. Ordu İşleri Departmanı ziyareti sırasında gerçekleştirildi. Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Hükümeti Parti Komitesi'nin 25 Ekim'de sona eren 10. oturumunda Xinjiang Hükümet Parti Komiteleri yeniden düzenlendi ve Chen Quanguo başkanlığında 15 kişilik daimi komite yeni görevlerine atandı. Ancak 15 kişilik heyet arasında sadece 4 kişi Uygurlardan olması Çin'in bölgedeki topyekün imha politikalarını yansıtıyor. Bu seferlik oturum ABD, Kanada, İngiltere ve Avrupa'nın Çin'in Doğu Türkistan'daki bazı yetkililerine ve iki hükümet dairesine ceza verilip sorumlu tutulduğu bir zamanda çağrıldı.
Çin'in yayın organı Xinjiang Gündelik Gazetesi'ne göre törendeki heyetlerin sarsılmaz bir şekilde dik durup partinin kapsamlı ve sıkı yönetimini derinleştireceğiz ve partinin yeni dönemde Xinjiang'ı yönetmeye yönelik genel stratejisinin özellikle de sosyal istikrar ve uzun vadeli istikrar hedefinin uygulanmasını kesin olarak garanti edeceğiz diyerek yemin ettiği belirtildi. Haberde ayrıca Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Hükümeti Parti Komitesi'nin yeni daimi komitesinin ilk toplantıyı gerçekleştirdiği ve Çin Çengo'nun toplantıda 8 çalışma hedefi belirlediği belirtiliyor. Bahsi geçen 8 çalışma hedeflerinde bölgede Çin ulusal bilincini daha da derinleştirip bir yandan etnik bölücülüğü yok etmek, diğer yandan parti tarzı inşa etmek ve yolsuzlukla mücadele etmek gibi politikaları içerdiği bildirildi. Blinken, Tayvan Birleşmiş Milletler'e lazım. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, tüm Birleşmiş Milletler üye devletlerini Tayvan'ın Birleşmiş Milletler sistemine katılımını desteklemeye çağırdı. Reuters'ın 26 Ekim haberine göre ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın yaptığı açıklamada Tayvan'ın Birleşmiş Milletler formundan çıkarılmasının Birleşmiş Milletler ve ilgili kurumların hayati çalışmalarını zayıflattığını ve aslında bunların tam tersine Tayvan'ın katkısından büyük fayda sağlanabileceğini bildirdi. Blinken açıklamada yine Tayvan son 50 yıldır bazı Birleşmiş Milletler özel teşkilatlarının çalışmalarına aktif olarak katılıyor. Bu gerçek, uluslararası toplumun Tayvan'ın katkısına büyük önem verdiğini kanıtlamaktadır. Ancak Tayvan'ın son zamanlarda Birleşmiş Milletler'e katkıda bulunma çabalarına izin verilmediği ifadelerine yer verdi. Blinken açıklamasının sonunda virüsün dünyayı etkisi altına almasına rağmen Tayvan'ın hala Dünya Sağlık Örgütü gibi uluslararası organizasyonlara katılamadığını da vurguladı. Türkiye'den Çin'e sert tepki, sizden ders alacak değiliz. Türkiye'yi işgalci diyen ve Suriye'de insan haklarına uyma çağrısı yapan Çin'e Birleşmiş Milletler'de cevap veren Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Feridun Sinirlioğlu, insan hakları hukukunu ve insani hukuku ihlal edenlerden ders alacak değiliz dedi. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Feridun Sinirlioğlu, Türkiye, Suriye'de insan hakları hukukuna uyma çağrısı yapan Çin'in Birleşmiş Milletler Temsilcisi Yardımcısına uluslararası insan hakları hukukunu ve insanlık hukukunu ihlal edenlerden ders alacak değiliz yanıtını vererek sert tepki gösterdi.
Çin'in Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Yardımcısı Geng Shuang, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Suriye oturumunda Fırat'taki su seviyesinin azalmasıyla Alav tesisindeki kesintilerden Türkiye'yi sorumlu tutarak Suriye'nin kuzeydoğusunu işgal etmekle suçladığı Türkiye'ye uluslararası insani hukuka uyma çağrısı yapmıştı. Geng'in söz konusu iddiaları üzerine uluslararası insan hakları hukukunu ve insani hukuku ihlal edenlerden ders alacak değiliz dedi. Alaok su tesisindeki problemlerin nedenine Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin raporunda da yer verildiğini hatırlatan Sinirlioğlu, terör örgütü PKK, YPG ile Suriye'de rejimin bu konuyu kendi ajandaları için kötüye kullandığına dikkat çekerek terör örgütlerinin sahada istikrarı bozduğu, sivillere ve Türkiye'ye saldırdığını, daha 2 hafta önce Afrin'de bir bombalı saldırı sonucu 6 sivilin öldüğünü söyledi. Çin'in geçen hafta Birleşmiş Milletler'de Türkiye'nin de aralarında bulunduğu 43 ülkenin Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine yönelik insan hakları ihlallerinden duyulduğu endişeyi dile getirdiği ortak açıklamanın ardından Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Türkiye'yi hedefe alan açıklamalar yapması dikkatlerden kaçmadı.
Sevgili izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.